Merhaba çocuklar. Çemberi, çemberde merkez açıları ve çemberde merkez açıların gördüğü yayları daha önce öğrenmiştik. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Video içerisinde size yönelttiğim soruları aşağıda bulunan cevabınızı buraya yazınız kısmına cevaplandırınız. Herkes hazırsa tekrarımıza başlayalım. Çember neydi çocuklar? Çemberin özellikleri nelerdi? A noktasının izini açıp canlandırdığımda ekranda neler görüyorsunuz? Ekranda bulunan geometrik şekil nasıl adlandırılmaktadır? Nedenleriyle birlikte açıklayınız. A noktasının O noktası etrafında altı birim uzaklıkta dönmesiyle ekranda bıraktığı izler bir çember çizmektedir. Bu çemberin merkezi O noktasıdır. Bu çemberin yarıçapı altı birimdir. Peki, çemberde merkez açı neydi çocuklar? Merkez açı sürgüsünü hareket ettirdiğimde ekranda neler görüyorsunuz? Çemberin merkezinde bulunan açıya merkez açı denilmektedir. Şu an merkez açımız yüz kırk altı derecedir. Peki, bu çember üzerinde yer alan diğer merkez açı kaç derecedir? Nasıl bulduğunuzu açıklayınız.
Açı aracıyla diğer merkez açımızı bulalım. Diğer merkez açımızın ölçüsü iki yüz on dört derece. Çemberde bulunan merkez açıların toplamı üç yüz altmış derecedir. Bize bir merkez açı verildiyse üç yüz altmış dereceden o merkez açıyı çıkararak diğer merkez açıyı bulabiliriz. Bir merkez açımız yüz kırk altı derece, diğer merkez açımız iki yüz on dört derece. İki merkez açıyı toplarsak üç yüz altmış derece olur. Peki çocuklar, kırmızı merkez açının gördüğü yayın ölçüsü kaç derecedir? Nedenleriyle birlikte açıklayınız. Açı ölçer aracını aktif hale getiriyorum. Cevaplarınızı kontrol ediniz. Bir çemberin merkezinde bulunan merkez açının kolları arasında kalan çember parçasına yay denilmektedir. Bu yayın ölçüsü merkez açının ölçüsüne eşittir. Merkez açımız yüz kırk altı derece. Gördüğü yayın ölçüsü yani kırmızı çember parçasının ölçüsü de yüz kırk altı derecedir. Mavi çember parçamızın ölçüsü ise iki yüz on dört derecedir. Çocuklar, siz de yeni bir GeoGebra sayfası açarak bu GeoGebra sayfası üzerinde bir bütün olarak çemberi, çemberde merkez açıları ve çemberde merkez açıların gördüğü yayları açıklar mısınız? Açıklamalarınızda metin kutusu aracını kullanabilirsiniz. GeoGebra üzerinde oluşturduklarınızı Etkinlik Oluştur bölümünden GeoGebra Classroom'a yükleyiniz.